Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Yalı Tavkanak adasındaki partnerlikleri kısa sürede aşka dönüşen Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun bir dalgın bir barışık ilişkisi sonunda düzene oturdu. Beraber görüntülenen ve bu defa kameralardan kaçmayan çift barıştıklarını resmen duyurdu. Mert Ramazan Demir ve Afra bir dağdın bir barışık ilişkisini artık duymayan kalmadı. Yazın yaptıkları tatilde düştükleri görüntüler medyaya yansısa da ilişkilerini asla resim olarak duymayan ikilinin arasında neler olduğunu tam olarak anlamazken çift hakkında sürekli ayrılık haberi çıkıyordu. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik başka bir videolarda görüşmek üzere hoşçakalın.